Ama bir şeyler yapmak istiyorum. Bir şey yapmak istiyorum. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Aslında bir şeyle uğraşırım. Hani edit medit işleriyle uğraşıyorum. Edit medit yapmayı falan biliyorum. Zaten çok kötü bir şey oldu ya. Esenyurt Üniversitesi'ni kazandım. Kazandım demeyelim de oraya yerleştik diyelim. Lan bu sene bir şey oldu. Birçok kişi açıkta da kaldı. Ben bence gidebildiğime falan şükretmem gerekiyor. Normalde şöyle Altınbaş Üniversitesi var. Altınbaş Üniversitesi geçen sene 89 bin mi ne kapattı. Ben 79 bin yaptım sözelde. Dedim muhtemelen Altınbaş gelir ya da bir arkasındaki gelir, ne bileyim Yeni Yüzyıl falan gelir dedim. Abi sabah uyandım. Geç uyandım bir de biraz 12, 12, 13 gibi uyandım. Baktım sonuçlara. Ya kuzenim yazdı, sonuçlar açıklandı dedi. Ben de baktım, telefonu açtım böyle yorgun yorgun. Baktım pat, Esenyurt Üniversitesi. Ama üstesinden hızlıca geçtim hani. 2 dakika falan bir şey oldum. Falan oldum. Ama sonra dedim dedim hani çok da büyük dert değil. Tek dert isminin Esenyurt olması, tamam mı? Ya niye Esenyurt diye bir isim koyarsın ki? Hani Nişantaşı Üniversitesi, bak Nişantaşı biraz daha elit. Hani hoş bir isim, ismi var. Esenyurt Üniversitesi hani ne bileyim Cumhuriyet Üniversitesi koy. Ne bileyim Ağaç Üniversitesi koy. Bak daha daha iyi bak. Esenyurt ne? Ya Esenyurt denildiği zaman akla ilk önce bu görsel geliyor. Ama bir baktığım zaman aslında fena bir yer değil gibi, içine falan da baktım. Zaten radyo, televizyon, sinemacılık okumayı düşünüyordum. Orası geldi. Neyse ki bölümümle alakalı bir şeydi. Eğer bunu yazmasaydım, Esenyurt yazmasaydım açık öğretime gidecektim. Esenyurt Üniversitesi de yazmayacaktım. Ama yazdım. Ne olur ne olmaz dedim. İyi ki de yazmışım. Hayırlısı. Demek ki oraya gitmem gerekiyormuş. Ya da daha çok ders çalışmam gerekiyormuş. İkisinden birini çıkar. Hayır, ben oraya gideceğimi düşünüyorum. Yani oraya git. Yani buradan çıkarılacak ders bence daha çok ders çalışmak değil. Oraya gitmek nasip olacakmış. Hayatta böyle devam edin. Böyle devam edin. Neyse. Esenyurt Üniversitesi işte.